Günaydın. Yine bir akciğer kanseri ameliyatına gireceğim birazdan ve bugün on yedi Kasım Akciğer Kanseri Farkındalık Günü, sizlere bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Akciğer kanseri dünyada en sık ve en çok ölüme neden olan kanser. Her yıl iki milyon kişi ne yazık ki bu hastalığa yakalanıyor. Ve Dünya Sağlık Örgütü'ne göre yüzde doksan oranında önlenebilir bir hastalık. Nedeni D N A hasarı ve buna en çok sigara neden oluyor. Diğerleri ise çevresel faktörler ve şimdilik değiştiremediğimiz genetik faktörler. Akciğer dokusunda duyusal sinirler olmadığı için hastaların yüzde sekseni geç dönemde bulgu veriyor ve ancak yüzde yirmi hastaya erken dönemde e, tanı koyup en önemli tedavi seçeneği olan akciğer ameliyatını yapabiliyoruz. En çok elli yaş üzerinde ve yirmi yıldan uzun süre sigara içenlerde e, gelişiyor. Dolayısıyla bir sonuç çıkartalım ve üç B'yi unutmayalım. bir. Sigaraya hiç başlamayalım. iki. İstersek bırakabiliriz, lütfen bırakalım. üç. Başvuralım. Eğer elli yaşın üzerindeyse ve yirmi yıldan uzun süre sigara içiyorsanız mutlaka bir göğüs hastalıkları uzmanı ya da göğüs cerrahına başvuralım, sağlıklı kalalım.